Şimdi bunu alıyorsun. Instagram'daki otuz üç otuz üç bin takipçine köle olduğunu açıklıyorsun.
Ya yok. Yok artık, hayır bak.
Benim de kraliçem, majestelerim olduğunu söylüyorsun herkese.
Saçmalama ya, Instagram ne alakası var şimdi?
Hadi. Hadi hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Aslı abla sen niye bu kadar çok çok sana baktıkça ağlayasım geliyor.
Sebep neden olabilir? Bugün ben köleyim çünkü.
Arkadaşlar bugün ben kral, Aslı abla da köle oluyor. Ona neler neler yapacağım siz de şaşıracak.
Neler neler.
Ay çok korkuyorum.
Arkadaşlar bir önceki videomuzda biliyorsunuz ki kaybeden sushi yemeğini kaybeden köle olacaktı ve ben bugün köleyim.
Alnımın teriyle kazandım, hiç kimsenin laf etmesi yok.
Gerçekten sushi çok kötü ya. Bana ne yapabilirsin ki? En kötü şey zaten sushi yemekti. <laughs>
Ama bir dakika bir dakika bir dakika. Sen şimdi kölesin, ben şimdi kraliçeyim. Senin köle olman, hani olduğuna dair bir şey yazmamız lazım. Şimdi kölem, sana ilk görevimi veriyorum. Yukarıya çık, benim odamda kalem var siyah. Onu bana getirir misin? Getirir misin değil, onu bana getir.
Ne yapacak? Ne yapacaksın ya?
Hadi. Yallah.
Bu köle de çok yavaş ha.
Bu ne ya, böyle kölelik mi olur? Bak istifa ederim seni. Ay istifa ederim. <laughs>
Kovarım seni.
Kovarım. Kovamam ki, beleşi çalışıyor zaten.
Köle de harbi zoftik köle.
Üçe kadar buradasın. Bir. Ha? Aferin köle.
Bunu ne yapacaksın? Elime mi yazacaksın? Hayır bak elime yaz. Bak senin göz gözlerine okuyup elime yaz.
Aslan geliyor, kaplan geliyor. Ben senin kraliçenim. Sen bana hiçbir şekilde bir şey söyleyemezsin. Sus dedim sana.
Hayır, hayır dedim sana. Ya ne yapıyorsun?
Anladım ki ya.
Ne yapıyorsun ya?
Köle.
Bir şey söyleyeceğim. Kameradan böyle ters görünüyor. Ne yaptın? Ne yaptın? Kendime bakacağım şu an. Ne yaptın?
Köle bakamazsın, buraya gel. <laughs>
Bakamıyorum. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Çok kötü mü?
Hadi hadi, o kadar kötü kraliçe değilim, git bak köle. <laughs> Bu iş çok hoşuma gitti.
Bu ne ya? Bu ne?
Çok güzel. Şimdi köle al bunu televizyonu oraya koy. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Herkese bir köle tavsiye ediyorum. Ah köle. Aa, bir dakika, ben e, köle olacağını bildiğim için ben bulaşıkları yıkamıştım ya, bu bilerek yerleştirmedim. O yüzden hadi bakayım.
Ben bunun intikamını alacağım.
Hadi köle sus. Köle sus. Yallah. <laughs> Çok iyi. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Aferin. Bak. Şunları unuttum.
Yalnız Seren sana bir şey söyleyeyim mi? Bir dahaki sefere köle olursan.
Senin var ya bütün sülaleni ağlatacağım.
Şunları unuttum bak, onları da koy.
Bütün sülaleni ağlatacağım.
Yavaş.
Ya bunlar bunlar ablanın yapacakları yanında fasafiso, ben sana söyleyeyim.
Ağlayacaklar.
Ben daha bir şey yapmadım ki, daha <laughs> daha bir şey yeni başlıyor, bir durun ya. Aferin. İşin bitince bana gel.
Bitti kraliçem.
Önüme düş. Bu ne? Köle.
Ama sen bana sadece bulaşıkları yerleştirdin dedin.
Köle mutfak temiz mi dedim sana? Yürü mutfağı temizle. Dolapları çamaşır sula.
Ne? Ne dolapta çamaşır suyu ya, saçmalama.
O tezgahta bir tane bir şey görmeyeceğim bak ya, bir tane. Yemin ederim onu yalatırım sana. <laughs> Aferin.
Senden intikamımı alacağım kraliçe.
Hadi hadi. Kraliçeyi laf yetiştirme. Düşürdü. Yere bir şey düşürdü.
Yeter kraliçem.
Yere bir şey düşürdün dedim bak, fırını silmedin.
Tamam. Yeter tamam.
Tamam.
Yaptım.
Aferin sana. Ay. Aa, klimamız da bozuldu, ne tesadüfse bugün.
Ay klima çalışıyor ya.
Ama aa çalış.
Hayır.
Aa bak bozuk olduğunu falan söyledi. Çok sıcak, bana bir şey bulursa bir yerliği ver ya.
Al.
Güzel güzel. Güzel güzel köle.
Senem, bu köle çok mu agresif?
He? Ne bileyim ben bunlardan bozulur.
Gazlama istersen Serdar.
Şimdi kafama vurursan <laughs> bak. Şimdi bunu alıyorsun. Instagram'daki otuz üç otuz üç bin takipçine köle olduğunu açıklıyorsun benim de kraliçem, majestelerim olduğunu söylüyorsun herkese.
Ya yok. Yok artık, hayır bak. Saçmalama ya, Instagram ne alakası var şimdi?
Hadi. Hadi hadi.
Bu ne ya?
<laughs> Hadi. Hadi. Yerlerken yerlerken hadi.
Alın arkadaşlar.
Güzel geldi.
Koyuyorum.
<laughs> Ay el aleme rezil.
Koydum ya. Koydum. Kim bilir kaç bin kişi görecek.
Köle ben burada terliyorum, hadi bakayım.
Tamam. Ne istiyor? Ne istiyor?
Bilmiyorum. Menümüzde ne var?
Ne istiyorsun?
<laughs> Menümüzde ne var?
Tatlı tuzlu ne istiyorsun?
Tatlı tatlı.
Tiramisu var.
Tamam, tiramisu getir bana.
Tatman lazım. Yok ki.
Aferin.
Lan bu benim sağ bacağıma yetmez. Bu ne?
Ama kraliçem rejimdesiniz.
<laughs> Doğru.
Ya şimdi sen kraliçeye tombik mi demek istedin? Bu nedir şimdi?
Susadım.
Susadın mı?
Ama su istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Ne var içecekte bakar mısınız?
Ne var? Şalgam suyu var, kefir var, ananas suyu falan var, gazoz falan var. Ne istiyorsun başka? Bir sürü içecek var işte. Ananas suyu falan var.
Meyvelerden ne var?
Ne var? Meyvelerden mi? Kiraz falan var, karpuz var, portakal var.
Başka? Portakal suyu. Sıkma.
Sıkma mı?
Elden sıkacağım.
Elden mi sıkacağım?
Sen her şeyimi tekrarlayacak mısın böyle?
Tamam.
Beynin mi algılamıyor?
Tamam kraliçem. Sıkma portakal suyu şimdi geliyor.
Hadi. Tükürdün mü?
Hayır saçmalama, niye tüküreyim ben? O kadar şey miyim ya?
Ne koydun içine?
Ya koymadan mı portakal suyu işte, içsene.
Yemin et.
Ya yemin ederim.
Şimdi ablan sen ne dersen gerçekten yapmak zorunda mı? Havuzdaki fayansları say bir kaç tane vardı.
Topladım kraliçem, topladım.
Islak mendil getir bana. Şimdi.
Hı.
Ben doydum. Ama seni boş tut, tut hani bir şey istemeyeceğim.
Afiyet olsun.
Hani bir şey istenecek kıvamda değilim şu an. Ama senin boş durmanı da istemiyorum.
Evet. Ne istiyorsun kraliçem? Ne istiyorsun?
Şimdi gidiyorsun aşağı havuzun başına.
Hı.
O fayansların hepsini tek tek kaç tane fayans var bana bildiriyorsun.
Sen saf mısın kraliçem?
Hayır.
Kraliçem sen kendinde misin? <laughs> Havuzdaki fayansı nasıl sayayım ben?
Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Yallah. Hadi bakayım.
Kraliçem.
Ha.
yüz bir bin beş yüz doksan altı tane.
Emin misin?
Evet.
Hepsini tek tek saydın mı?
Hepsini tek tek çarptım, böldüm. Üf, çok sıcak kraliçem, bana acı ya.
Bir şey diyeceğim, sen yokken canım çok sıkıldı. Senin cidden değerini bilmiyormuşum ben ha. Gerçekten bak.
Evet, evet doğru söylüyorsun kraliçem.
O yüzden bana kumandayı getir de azıcık televizyon izleyeyim ben. Canım sıkıldı. Şimdi televizyon izlemek istedim ama kalkmaya o kadar çok üşendim ki.
Gerçekten canım. Al kraliçem.
Bana verme o. Aç televizyonu.
Tamam.
Önce üçe bas. Neler varmış? Bakayım. Değiştir. Bu ne? Değiştir. Bu ne? Değiştir. <laughs> Beğenmedim. Kapat televizyonu.
Buyurun kraliçem.
Enişte senin canın kahve istiyor mu?
Olabilir.
Şu kahvesi.
Türk kahvesi mi?
Orta şekerli. İstiyorsan kendini yap ama içeceğini sanmıyorum. Ben içebileceğini sanmıyorum. Vakit bulamayabilirsin.
Yeseydin sen de sushi'lerini.
Gerçekten sushi yemek daha kolaydı yani. Kraliçem.
Hmm.
Buyurun.
Kendin de mi yaptın?
E sen kendine de yap demedin mi bana kraliçem?
Hayır.
Hayır, sen bana kendine de yap dedi.
Çikolata nerede?
Ne çikolatası kraliçem?
Bana çikolata getirir misin hadi?
Buyurun Serdar Bey. Ben nasıl içeceğim kraliçem? İçeyim mi ben de?
Onu önce masaya koy. Bana çikolata getir önce.
Tamam kraliçem, çikolata da getireyim.
Beyaz olsun ama.
Beyaz mı?
Evet.
Buyurun kraliçem, kaç parça istersiniz?
Bu niye soğuk?
Nasıl soğuk? Yeni, yeni ocaktan indirdim kraliçem. Oha, ne yapıyorsun? Diktin kafaya.
Soğuk bu.
Hayır, senin damak tadın şey. Al şu çikolatayı da kraliçeciğim.
Onu yerine koy, geri gel.
Tamam.
Yeme sakın.
Tamam.
Biliyorsun ki ben rejimdeyim ve çok spor yapamıyorum. Canım istemiyor. Ki şu an hiç yapamam.
Evet.
Azıcık sen yap da şenlensin gönlüm. Sanki ben...
Spor mu yapayım?
Sen, sen yap da ben zayıflayayım. Geç karşıma, önce mekikle başla.
Mekik mi? Gerçekten abarttınız kraliçem bak. Bak gözüm seyireyim.
Hadi. Bir tane soda açıver bana.
Yeter. Soda mı?
Hmm. Hmm. Başım ağrıyor girdi.
Kraliçem meyveli soda var. Meyveli soda açsam olur mu?
Sade var orada.
Buyurun kraliçem.
Benim de omuzlarım şöyle bir ağrıdı ya ve omuzlarım böyle bir masaj.
Tamam kraliçem.
Pardon.
Ne yapıyorsun be?
Yavaş, ay yavaşla. Sen ayaklarıma geç en iyisi. Öyle olmayacak.
Ne ayağı? Benim ayağa dokunma.
Yok sen omuzlarına sen.
Hayır, benim ayağa dokunmam kraliçem, hayır.
Bunu sen istedin. Geç hadi. Güzel güzel ama. Güzel yapsana kız. Ee, sen evde oturuyorsun. Ben eniştemle gidiyorum.
Nereye?
Dövme yaptırmaya. Hiçbir şekilde karışmıyorsun.
Sana buradan bir uçarım kraliçem.
Hayır. Otur oraya.
Köle otur.
Dört saat oturacağım burada.
Evet.
Hayır, hayır.
Oradan kalkmıyorsun.
Ağzına gir sen de.
Oradan kalkmıyorsun. Ben şimdi eniştemle geçeceğim kendime dövme yaptırmaya.
Hayır kraliçem lütfen gitmeyin. Yalvarıyorum size kraliçem, ne olursunuz. Hayır kraliçem gitmeyin. Hiçbir yerinize dövme yaptırmayın ne
Hadi enişte.
Sana, sana dört saat burada oturma cezası.
olur. Dört saat mi?
Sessiz sessiz.
Tuvaletim gelir benim ya dört saat. Hayır.
Sağ beni.
Tamam kraliçem gitmeyin.
Hadi enişte.
Hayır! Kraliçem!
Gitmişken bir piercing yaptırırız kaşıma başıma.
Piercing mi?
Hadi enişte.
Kraliçem!
Kalk.
Gitme! Gitme!
Enişte bu fırsat bu fırsat kaçmamız lazım, hadi gel.
Fırsat mı fırsat?
Kraliçem! Nereye gidiyorsun? Serdar bu fikri sen mi verdin? Kraliçem hayır gitmeyin! K k kraliçem!
Köle otur. Hadi bay bay.
Gel lan buraya, yeter artık. Yeter ne kraliçesi, buraya gel. Köleymiş, gel buraya. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben şimdi gidiyorum, bu kraliçeyi out edeceğim. Gel buraya. Seni kraliçe seni. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Senin gibi kraliçe olmaz olsun. Ay, maymun ettin beni, aç kapıyı. Kız aç kapıyı.
Protesto etme lan köle.
Siz göreceksiniz arkadaşlar, bir sonraki videoda ben bunu mahvedeceğim, göreceksiniz.
Hayır, ben video bitmedi, dövme yaptırmaya gideceğim.
Yapacaksın sen dövmeyi, yapacaksın. Hadi bakalım.